Merhabalar, bugün sizlere şekersiz, lezzetli bir kurabiye tarifiyle geldim. Yapılışa hemen başlayalım ve ilk olarak yulafı rondoya alıyoruz ve üstüne çiğ fındıklarımızı ekliyoruz. İkisini iyice ezilecek ve birbirine karışacak kıvama gelene kadar rondoda güzelce çekiyoruz. İki malzememizi çektikten sonra kıvamımız bu şekilde un kıvamında olacaktır. Ve bu çektiğimiz malzemelerimizin üzerine balımızı döküyoruz. Sonrasında zeytinyağını ekliyoruz. Ve sodayı da koyarak rondodan yine güzelce iyi bir kıvam elde edinceye kadar çekiyoruz. Oluşan harcımız bu şekilde sıvı kıvamdadır ve üstüne şimdi parça bitter çikolataları ekleyip kaşıkla güzel bir şekilde parça çikolatalarımızı yayıyoruz. Ve oluşan bu harcımızı bir kaseye alarak harcımızı streç filme sararak buzlukta 45 dakika kadar bekletiyoruz ve çıkarttığımız zaman sıvı olan kıvamımız biraz daha bu şekilde katılaşacaktır ve kurabiye hamuruna biraz daha yaklaşacak. Ama halen daha biraz sıvı görürseniz içerisine 3 tatlı kaşığı tam buğday unu ekleyebilirsiniz. Ve şimdi yuvarlak şekilleri 2 kaşık yardımıyla vererek tepsiye yerleştiriyoruz. Önceden ısıtılmış 175 derece fırında yaklaşık 25 dakika kurabiyelerimizi pişiriyoruz ve işte sonucu. Lezzetine bayılacağınız ve bitter çikolata sevenler için harika vazgeçilmez bir tarif olacağına eminim. Afiyet olsun.